Merhaba sevgili seyirciler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yine tartışmalı bir toplantısıyla gündeme geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çok önemli işler yapılıyor ama zaman zaman e, özellikle A K P'li üyelerin itirazlarıyla birlikte yaşanan tartışmalar var. Bunlardan birisine daha şahit olduk. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İyi Partili üyesi e, Sayın Taylan Yıldız'la e, A K P'li üyesi diyeceğim Tevfik Göksu arasında yaşanan bir tartışma var. Şimdi sanıyorum tartışma metrolara internet getirilmesinden başladı, değil mi Sayın Taylan?
Tabii, tabii aynen.
Evet.
Biz bir buçuk milyon gencin böyle derdine derman olabilmek için malum insanlar Yeni Kapı'da iniyorlar, metroya inmeye çalışırken bir anda yirmi birinci yüzyıldan on yedinci yüzyılın karanlığına doğru bir geçiş yaşıyoruz. Bir, bir saat sonra da çıktığımız zaman oh be internet geri geldi diyoruz ve İstanbul halkı bunu hak etmiyor diye düşünüyoruz.
Evet, Ankara'da da aynı şey söz konusu. Hakikaten dış dünya ile iletişimimiz bir anda kopuyor. Çok önemli bir şey bu dediğiniz. Çok acil şeyler de olabilir. Şimdi ben bu tartışmanın özüne dönmek istiyorum. Valiyle ilgili, İstanbul Valisi'nin aldığı bir kararla ilgili noktadan başlıyor tartışma ve internetçi arkadaş mı diyor size Tevfik Bey?
Evet, maalesef.
<laughs> Şimdi sizi tanımamış olması ayrı bir e, hakikaten gaflet burada ve size o şekilde hitap etmesi de bambaşka bir e, gaflet. E, hem çirkin, üslup olarak hem çirkin hem de sizin bu alanda bu kadar yetkin bir kişi olduğunuzu galiba bilmiyor.
Evet, galiba bilmiyorum. Bir de galiba siyasette biz kalitesizliğe o kadar alıştırıldık ki genelde bu siyasetçi abiler, ablalar gafil avlanıyorlar. Çünkü hani karşılarında gerçekten bu işe emek vermiş, bunu gönülden yapan, hiçbir çıkar beklemeyen bir insan beklemiyorlar. Öyle olunca da e, bu sıradan e, siyasi retorikleriyle konuşmaya devam ediyorlar ve ara sıra da tabii böyle sıkıntılara e, sebep oluyor.
<laughs> Evet, bugün e, Twitter'daki profilinizi de değiştirmişsiniz.
Evet.
E, İnternetçi abi diyorsunuz.
Tabii öyle yani kendisi bana internetçi arkadaş diye hani benim üzerimden aslında liyakatı olan bütün gençlerimizi küçümser bir tavırla konuştu.
<laughs>
Yoksa yani ben kendi üzerime alınmadım yani onda, onda bir sıkıntı yok ama burada milyonları yani böyle kendi patronlarından da bu üst tonla e, cevap almış, bir iş hak etmiş ama amcasının, teyzesinin, başkalarının, akrabasının onun önüne geçtiği bütün insanlar adına ben üzüldüm. Çünkü aynı tavır o. Mülakatı geçip de ondan sonra arka odalarda işlerinden olan insanların gördüğü tavır bu. Onun için zaten ben bunu kendim için değil, gerçekten e, temsil ettiğimizi düşündüğümüz genç arkadaşlarımız için ben üzüldüm. Ama tabii yani bunun üzülmek, kaçmak demek değil, üzülmek demek bunlarla savaşmak demek, üzülmek demek iktidara talip olmak demek. Biz de arkadaşlarımız adına onu yapmaya çalışıyoruz. Ve bu arada da bu internetçi abi olayı şöyle de çıktı. Ee, insanlar kampanya başladılar. Abi sen, sen bizim internetçi abimizsin, hiç sıkıntı yok dediler. Biz senin ne olduğunu biliyoruz. Ben dedim tabii ki dedim ben her zaman sizin için savaşacağım. Ben internetçi abinizim. Ondan sonra o markayı da gayet de güzel sahiplendik. Hiçbir sıkıntı yok.
Bu, bu, şimdi bu tabii hakikaten çok yankı uyandırdı. Sizin orada verdiğiniz cevap e, ciddi ama içinde böyle şey de barındırıyor tabii. E, nüanslar da barındırıyor. E, yeni neslin, genç neslin, e, sizin jenerasyonun hakikaten hem bu anlamda bilgili, kültürlü, eğitimli olması hem de bu tür hazır cevaplar vermesi e, karşı tarafı da rahatsız ediyor. Ondan sonraki oradaki tavır da çok dikkat çekici. Yani birbirlerine bakıp A K P'li üyeler gülüyorlar. Ne olduğunu anlamadıkları için mi gülüyorlar? Yani küçümsemeye mi çalışıyorlar? Çok çirkin görüntüler ve eleştiriye uğrayan görüntüler de neden oldu.
Yani orada, pardon, orada şöyle bir durum var maalesef. E, e, mesela biz meclisten önce ben AK Partili meclis üyesi arkadaşlarımla konuştum, genç üyelerle. Dediler ki ne kadar güzel bir şey, biz bunu niye bugüne kadar yapmıyoruz? Ben çok sevdim dediler. Hatta ondan sonra ben konuşmam sırasında dedim ki arkadaşlar, meclis üyesi arkadaşlar bakın e, siz bunu ister misiniz? Lütfen el kaldırın dedim. Ve de AK Partili genç arkadaşlarımız da el kaldırdı. Bakın yani bu sağ sol olayı değil, bu Millet Cumhur İttifakı olayı değil. Bu sadece gençlerimize yeni bir hizmet alanı açabilme olayı. Onların bir derdine bir nebze de olma olsa çözüm üretebilme alanı. Gerçekten siyasi bir şey değil. Ama geldiler orada onu da hani sanki valiliğin savunma görevi onlardaymış gibi öyle bir refleks oldu. Ki yani öyle bir zorunluluk yok. Ben orada meclis üyelerini bile itham etmedim. Bunu niye yapmıyoruz demedim. Ben burada valiye bir çağrımdır dedim. Valiye bir çağrımdır dedim. İçişleri Bakanlığı'na bir çağrımdır. Gelin bu sorunu çözelim. Hep birlikte bunun güvenlik riskleri var mı yok mu diye masaya yatıralım. Ama böyle her size taleplerimizi ilettiğimizde kapı duvar e, görmeyelim karşımızda. Kaldı ki biz bunun analizlerini yaptık. E, bizim çıkarımlarımız bu konuda bambaşka. Ve onun için de gençlerin bu temel hakkı olan interneti ellerinden almayalım dedik. Ama galiba kendilerini e, valiliği savunur gibi bir pozisyonda görüyorlar. Ben ona üzüldüm bir. İkincisi şeye üzüldüm. Yani hani her insanın bildiği konu var, bilmediği konu var. Yani şimdi benim ben hiçbir zaman bilmediğim bir konuda konuşmadım. Bilmediğim bir konuda e, siyasi anlamda bir söylem de söylemedim. O benim haddim değil. Yani onu yapan arkadaşlar var, bilen arkadaşlar var. Ben genelde gider o insanlardan öğrenirim ve e, beni takip eden arkadaşlarım da onları yönlendiririm. Ama benim de bildiğim konular var. İnternet bizim işimiz. Yani ben on yıl Google'da üst düzey yöneticilik yapmışım. Dünyanın her yerindeki metroları görmüşüm. Altyapısı üzerinde yıllardır çalışıyoruz. Türkiye'de ne eksik, Norveç'te ne var, İskandinavya ülkelerinde ne var. Bunların hepsinde çalışıyoruz. Yani siz gelip de orada iki saniyelik refleksle bana bunun olmadığını anlatırsanız gençler bunu bir kilometreden görüp gülüyorlar. Yani buradaki samimiyetsizliği çok farkındalar.
Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Hakikaten çok önemli. E, sık sık bu tür engellemelerle karşılaşıyor musunuz Taylan Bey?
Tabii. Yani Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani hani proje üreterek ve de partiler üstü diyelim. Yani gençlerin özellikle dertlerine derman olmak isteyen insanların genelde önü kesiliyor.
Yani e, bunun, bu yani siya, şeyde var anladığım kadarıyla bu. Yani bir siyasi kültürümüzde var maalesef. E, biz de onu aşmaya çalışıyoruz. Çünkü diyoruz ki ya üç saat birini eleştirmeyelim arkadaşlar. Yani bütün partilere söylüyorum. üç saat birini eleştirmeyelim. Gelin proje üretelim. Biz de onun için ben de İYİ Parti meclis üyesi olarak burada yapmaya çalıştığım şey, gelin arkadaşlar elimizi taşın altına koyalım. Ne eksik yapılmış, ne yanlış, bunu nasıl yapmamız lazım? Bunu projelendirelim. Yani bu sağcı bir söylem değil, solcu bir söylem değil. Bu tamamen ilerici, İstanbul'u hak ettiği yirminci yüzyıl şehri olma iddiasıyla gelişen bir söylem.
Evet, gerçekten öyle. Bunun sağcılığı, solculuğu yok. Ee, peki bu tartıştığınız konuda, yani metrolara e, işte internetin e, aktarılabilmesi noktasında valiyle ilgili e, karar verme noktasında son durum ne? Sizin uğraşınız var, bir mücadele veriyorsunuz. Ne oldu şimdi yani son durum itibariyle?
Evet. Son durum biz e, bunu istedik, valilikten talep ettik. Ondan sonra İl e, Emniyet Müdürlüğü dedi ki bizim ilk yaptığımız değerlendirmeye göre durum böyle devam etsin bizce, e, bir mahsuru yoktur, biz sizin dediğinizi anlıyoruz dedi. Ondan sonra topu yine taca attı. Sonra bunlar aynı zamanda anladığım kadarıyla en son duyumlarımıza göre İçişleri Bakanlığı'na da iletilmiş. Ama bu on aydır böyle e, gerçekten e, İstanbullular mağdur durumda. Hani ondan öncesini bir kenara bırakıyorum. Çünkü e, önceki dönem iktidarın vebali e, kendinedir. Orada yapmadıkları zaman kendileri ve on beş yıldır İstanbul'da internet karanlığı çekiyoruz. Ve bu her gün üç yüz kırk yedi yıla mal oluyor. Yani biz her gün insanların üç yüz kırk yedi yıllık internetinden çalıyoruz. Çünkü bir buçuk milyon kişi var. Ortalama günde iki saat biz bunların internetinden çalıyoruz. Yani bu gerçekten olmaması gereken bir şey. Ve biz önümüze bakacağız ve önümüzde de bence internetimizde olmadığı her gün bizim için kaybedilmiş bir gündür diye düşünüyorum. Onun için ben de devlet yetkililerini bu konuda duyarlı olmaya çağırıyorum. Çünkü bizim duyduğumuz şey şu, işte güvenlik. Yani sadece iki kelime söylüyorlar, işte devlet güvenliği.
Hı hı.
E biz de diyoruz ki terör gibi konular bizim için tabii ki en önemli şey ve bunun için belediye de, bütün paydaşlar da, valilik de, emniyet müdürlüğü de beraber çalışmalıdır. Bunda zaten hiç kimse buna hayır demez. Ama siz şey derseniz bana, bakın işte terörü engelleyecek şey interneti kesmektir. Ben de o zaman size sorarım. Halkacı, Halkalı Sirkeci hattında, yerin üstünden giden hatta telefonlar gayet güzel çekiyor. Orada bir terör riski mi yok? Ya da terör riski varsa o zaman siz oraya jammer koyun.
Hı.
Orada da interneti kapatın, bütün telefonları kapatın. Ya da Bolu tünelinde internet var. Avrasya Tüneli'nde internet, telefon var.
Doğru.
Madem böyle bir güvenlik sorunu var, tamam, madem böyle bir güvenlik sorunu var, e o zaman oradaki vatandaşlarımızın hükmü yok mu? O zaman her yeri kapatalım. Ama bu çözüm değil. Kaldı ki Şu an insanların uzaktan bir bomba patlatmak için böyle G S M hatlarına da ihtiyaçları yok. Çok bambaşka sistemler var. Yani konu o değil. Devlet kendi görevini yapacak, terörü engelleyecek ve vatandaşları da hak ettiği konfor alanını, hak ettiği in, e, internet gibi, su gibi, elektrik gibi şeyleri sağlayacak. O zaman biz elektrikleri kapatalım evlerde. Ondan sonra diyelim ki tamam sıkıntı yok ya da evlere hapsedelim, tam terör bitti diyelim.
Doğru.
Bu devlet yönetmek değildir ki. Yani bu, bu bambaşka bir şey. Onun için bizim bir an önce yirmi birinci yüzyıla geçmemiz lazım. Kaldı ki şu gördüğümüz uygulama dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Yani bir tek bizde var. Bakın Rusya'da internet var. Londra'da internet var. Yani her yerde var. New York'ta var. Özbekistan'da, Taşkent'te var. Bakın her yerde var. Maalesef, maalesef bizde yok.
Evet. Bize öyle benimsetmişler ki hiç olabilir bir şey gibi değil. Ee, Sayın Taylan Yıldız, bu konudaki mücadelenizi kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Siz de öyle. Teşekkürler.